Konuştuk. Tekstilden aslında çok da uzaklaşmayacağız. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Ramazan Kaya bizlere eşlik edecek. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Bu kümelenme destek programı diye bir program var. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın oluşturduğu. Bundan biraz bahseder misiniz? Buradaki Ar-Ge çalışmaları, tekstil sektörüne yansımaları ne dersiniz?
Evet, bu dördüncü çağrısı çıkıldı bu ay. Özellikle daha önceden enerji, sağlık ve seramik sektörlerinde bu kümelenmeyi görüyorduk. Şimdi yeni tekstil ve hazır giyim sektöründe de görüyoruz. Teknoloji Sanayi Bakanlığı'ndan bu çağrı oluştu. Özellikle Türk sanayisinin rekabet edebilirliğini, verimliliğini yükseltmek için Ar-Ge tasarım alanında genişleyebilmesi açısından bu kümelenme projesi çok önemli. Çünkü dünyanın değiştiği gibi, insanların değiştiği gibi sektörümüzün de bir değişim ve dönüşümü içinde olduğunu görüyoruz ve hissediyoruz. Bu değişim ve dönüşümü de küme projeleriyle beraber iyi örnekler yaratarak daha fazla tabana yayılmasıyla beraber önümüzdeki dönem oluşacak olan bu yeşil dönüşüm, karbon salınımı ile beraber Avrupa standartları uyum açısından bu küme projesi bizim sektörümüz için çok önemli.
Bu proje peki ne hedefliyor? Neler hedefleniyor bununla?
Buradaki tabii ki daha nitelikli iş, daha katma değerli ürün, hep söylüyoruz biraz daha adet odaklı değil, değer odaklı olalım. Daha katma değerli işler yapabilmemiz için burada tabii ki direkt Ar-Ge'ye etkisi olacak. Ar-Ge ile beraber, dijital dönüşümle beraber birim fiyatlarımızı arttırmış olacağız. Burada rekabetçiliğimizi aslında arttırmış olacağız. Hep katma değere odaklanmamız gerektiğini söylüyoruz. Katma değer için hem dijital dönüşüm, hem yenilenebilir enerji sistemleri, hem karbon salınımı ile ilgili çevre duyarlı ve sürdürülebilir esaslı ürünler üretmemiz gerekirken özellikle nitelikli iş insan kaynağımızla beraber buradaki verimliliği artırarak açıkçası aslında birinci derecede katma değere direkt katkısı olacak. Bu da ihracatımızı arttırmış olacağız burada. Çünkü biliyorsunuz biraz önce de Şeref Bey çok iyi ifadeler etti. Maliyetlerimizin artmasından dolayı maalesef son zamanlarda son bir yıldır rekabet ettiğimiz ülkelerle artık rekabet eder bir durumdan çıktık. Bu sebepten dolayı diklerimizi ayırmamız gerekiyor. Bizim adet peşinde değil daha çok değer peşinde koşup katma değer yaratmamız gerekiyor. Bu küme projeleriyle beraber bu değişim ve dönüşüm süreçlerini tamamlayıp daha katma değerli ürünleri üretmek üzere kurgularımızı kurmamız gerekiyor.
Tekstilde, giyim tarafında Ar-Ge çalışmaları dediğimizde peki mevcut durum ne anlatıyor?
Tabii ki şimdiye kadar belki son bir yıla kadar müşterilerimiz gelip Türkiye'den mallar alıyordu. İstedikleri malları alıyorlardı. Kendi markalarıyla alıyorlardı. Özellikle pandemiyle beraber biliyorsunuz dünyada ticareti belirleyen eğilimlerde çok ciddi değişimler var. Aslında bakmış olduğunuz zaman hem tedarik güvenliği, işte yakından tedarik gibi tüketici eğilimlerin değişimi, teknoloji ve ticaret savaşlarıyla beraber bizim artık mal satmamız gerektiğini biz bir kere daha anladık. Ama burada mal satarken de satmak istediğiniz ürünün de katma değerini ve niteliğini arttırmanız gerekiyor. Hem Avrupa Birliği'nin getirdiği standart ve yasalardan dolayı sürdürülebilirlik esaslı ve çevre esaslı işler ve ürünler yapmanız gerekiyor. Bu sebepten dolayı da direkt olarak hem Ar-Ge'de hem tasarım ve koleksiyonda hem de pazarlamada aktif olmanız gerekiyor. Bunun da aktif olmasının sebebi olarak katma değer yaratmak. Bunun hem dijital dönüşüm açısından hem yeşil çevre açısından da farklılığını yaratmamız gerekiyor. Bu yapacağımız Ar-Ge'lerle hem kumaş Ar-Ge'leriyle hem ürün Ar-Ge'leriyle ürünleri geliştirerek de hem dijital platformda yapacağımız satışlarla beraber burada rekabet ettiğimiz ülkelerden de ayrışmış olacağız.
Önümüzdeki sene için beklentiniz nedir peki? Hem sektör açısından hem de bu bahsettiğimiz konular açısından nasıl bir değerlendirme sunarsınız?
Geçen seneyi biliyorsunuz, evet, rekorlarla kapattığımız bir yıl oldu 2022 yılı. Bu yılı biliyorsunuz burada herhalde 15 gün, bir iki hafta kaldı yılı kapatmamıza. Aşağı yukarı ihracat anlamında bir %9, %10 civarında bir eksimiz var. %15 anlamında adet bazlı bir düşüşümüz var. Ciddi bir kapasite düşüşüyle karşı karşıya kaldık. Özellikle bu hızlı modanın yerine yavaş modaya geçmesiyle tüketici eğilimlerin değişmesi, alım gruplarının özellikle Avrupa Birliği'nde ve Amerika'daki oluşan enflasyon ve resesyonla beraber ciddi talepsizlikle beraber kapasite boşlukları yaşadık. Bu biraz önceki verdiğimiz rakamlarla karşı karşıya kaldık. Özellikle yılbaşı ve yılbaşından sonra önümüzdeki dönem ilk çeyrekle beraber ülkelerin veya ya da hem Avrupa Merkez Bankası hem Amerika'nın faizlerin durduğu ve hatta geri geldiği noktada bir nebze paranın piyasada oluşmasıyla taleplerin olacağını düşünüyoruz. Ama bunun senenin ikinci yarısında oluşacağını düşünüyoruz. Özellikle son 1,5 yılda biliyorsunuz ülkemizde iki kere ara işçilik zamları oluştu. Özellikle oluşan enflasyon ve kur dengesindeki bozulmayla beraber maliyet dengelerimiz çok ciddi şekilde şaştı. Bu sebepten dolayı önümüzdeki yılı 2024 yılında 2023 yılındaki yaptığımız işi muhafaza ederek ancak bu rakamlara ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Ama 2024 yılın belki son çeyreğinde biraz daha hareketli günler bizi bekleyebilir. Açıkçası ben bazen şunu söylüyorum, 2024 yılında belki bir iki adım daha geri adım atarak ama 2025 yılında çok ciddi sıçramalar yapacağız. Bu yapılan küme çalışmaları, Ar-Ge çalışmaları, dijital altyapılar, çevre için ve sürdürülebilirlik için sektör olarak yaptığımız çalışmalardan dolayı ciddi sıçramaları biz 2025 yılında göreceğiz. Ama bunun yanında tabii ki kamunun ve hükümetin çok büyük desteklerine ihtiyacımız var.
Ramazan Bey, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Efendim, bir diğer önemli gelişme Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. İkinci el taşıt satışında uygulanan